Hocalı katliamının 28. Yıl dönümünde Milliyetçi Hareket Partisi Aliağa İlçe Başkanlığımızın organize ettiği anma programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Yıldır adalet bekleyen Hocalı şehitlerini anmak için buradayız. Soykırıma tabi tutulan Hocalı kardeşlerimizin şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
لا تخونوا الله والرسول وتخونوا.
Bizleri Müslüman bir beldede, Müslüman bir anneden babadan dünyaya getirdiğin gibi Müslüman olarak yaşamayı ve Müslüman olarak son nefeslerimizi vermeyi nasip ve müyesser eyle ya Rab.
Dağlık Karabağ'a bağlı Hocalı kasabasını gözü dönmüş, insanlıktan nasibini almamış Ermeni tarafından gerçekleştirilen ve tarihin utanç sayfasına bir yenisini ekleyen bu olay, üzerinden geçen yıllara rağmen hala hafızalarımızda ve yüreklerimizde derin acılar bırakmaya devam ediyor.
Evet, ben həmin gecədə iki ebeveynimi, annemi, babamı, annemi, amcamı, anneannemi, babaannemi, dedemi, teyzemi, halamı ve halamın iki az yaşlı evladını ve aynı zamanda 49 yakın aile üzvlərimi şəhid verdim.
Bu gördüğünüz kız çocuğu benim ablam. Benden 2 yaş küçük. Neden gösterilen bu fotoğrafları biz faktlarla danışmayı severiz. Ermeniler söylemişler ki gördüğünüz bu kız çocuğu bir kuklaymış, bez bebek. Bu böyle durmuş ki Azerbaycanlılar bunu etmiş, biz Ermeni olarak hiçbir şey etmedik. Etmedinizse bu fotoğraf ne? Annem ve kız kardeşim. Baktım ki babam beni sesliyor. Babanı koyup mu gidiyorsun dedi. Ben hayır dedim.
Yeniden ona sarıldım. Ben yeniden ona sarıldım. Ben bilseydim ki onu kaybedeceğim, o ölecek. Ben hep sarılı kalırdım babama.
Allah'a emanet olun diyoruz efendim. Bu arada